Merhaba. Bugün size Bim'den aldığım Newton denge toplarını tanıtmak istiyorum, göstermek istiyorum. İçinden bir siyah tablası, yapılış şema kağıdı, bir de demirleri. Straforu alıyorum. Yuvalar var. Yuvalarına monte ettim. Buraya da bu şekilde. Montajı böyle. Şema kağıdı okuyabilirsiniz. Ben yapılması pratik olduğu için çok derin anlatmaya geçmeyeceğim. Kutusu bu şekilde. Şunları kaldıralım. Üstten görünüşü. Şimdi bu Newton toplarının çalışmasına geçelim. Şimdi bu Newton topları çok hassas olduğu için en küçük bir sarsıntıda oynuyor arkadaşlar. Yani elinizde tutmanız lazım. Bir tanesini çektim. Bayağı gidiyor. Video çok uzamasın diye ben kestim. İkincisini çekiyorum elle. Üç tanesini, evet, 2 2 aldı. Bir tanesi ortada kaldı. Durduracağım. 3 tanesini çekiyorum. 2 tanesini sabit bırakacağım. Bakın 3'e 2. 3'e 2 şeklinde. Şimdi bir tanesini sabit bırakacağım. 4 tanesini iteceğim.
Bu şekilde değişik kombinasyonlar yaparak hani fizik dersinize katkıda bulunabilirsiniz. Fizik merakınız varsa giderebilirsiniz bu şekilde. Ben bir kere daha göstermek istiyorum. Arkadaşlar bunlar Newton topu, yani piyasada değişik isimde de olabilir. Yani şey olarak da geçebilir ismi, can sıkıntısını gidermek amaçlı da satılabilir. Fakat o düşünceyle bunu almayın. Tamamen fizik anlamında kullanacaksanız almanızı tavsiye ederim. Video bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.